Evet, Türkiye acayip şeyler yaşadı, ilginç şeyler yaşadı. Yaşadığımız şeyler hakikaten çok ilginç şeylerdi. Tahmin edebilir miydiniz, bekleyebilir miydiniz, bekler miydiniz böyle bir şey diye soruyorsanız beklemezdim, tahmin etmezdim. Bir iktidar rekabetinde, iktidar mücadelesinde iktidar sahiplerinin, güç sahiplerinin, devletin egemenlik yetkilerini kullananların tezgahına düştü. Bir iktidar oyununun kurbanı oldu. Bizler de bu oyunun bir parçası olarak sağa sola savrulan, bu işten doğrudan kişisel olarak zarar görenlerden olduk. Büyük sıkıntılar yaşadım, doğru. Hiç önemsemiyorum yaşadığım sıkıntıları. İşte cezaevindeyken annemi babamı kaybettim. Burada bu evde ikisi de vefat ettiler. Benim bütün hayatım boyunca belki de en büyük acım budur. Fakat benim kendi şahsımla alakalı bir şey olmadığını da biliyorum. O yüzden kimseye karşı kin, nefret, öfke duymuyorum. Bana düşen görev bu yaşananlardan bir daha yaşanmaması için sonuçlar çıkartmak ve Türkiye'ye bunları yaşatanların burnundan fitil fitil getirmek. Sadece bunu kendi adıma değil, bu ülke adına, bu toprakların hukuku adına bunu istiyorum, arzu ediyorum. İşte 17-25 Aralık'ta 2013 yılında boğazına kadar yolsuzluğa bulaşmış bir iktidar sorunuyla yüz yüze geldi. Ve toplum bu yolsuzluklar tescil edilmesine rağmen, ayan beyan ortaya dökülmesine rağmen bu iktidara destek vermeye devam etti. İktidar da aldığı güçle, toplumdan aldığı bu desteği kullanarak kendi yolsuzluklarının üstünü örteceği, kendi iktidarını pekiştireceği manevralara girişti. Bugünlerde çokça konuşuluyor zaten. İleride de iyice açığa çıkacağını, bütün ayrıntılarıyla anlaşılacağını düşünüyorum ki bugünden de artık genel bir hüküm verilmiş gibi sadece bu hükmün artık herkese mal olması gerekiyor. İşte bu yolsuzluktu, usulsüzlüktü, hukuk dışılıktı, bu tür şeylerle yaralanmış iktidar kendini tekrar toparlamak, derlemek için bir maceraya girişmiş. O maceradan da Türkiye'nin 15 Temmuz darbesi çıktı. Evet, ilginç zamanlar yaşadık, ilginç şeyler yaşadık. Türkiye adeta bir illegal örgütlenme ile ülkeyi yöneten bir güce teslim oldu. Hukukun tamamıyla terk edildiği, işte bunlardan bir sürü yolsuzluklar çıktı, bunlardan bir sürü usulsüzlükler çıktı. Devletin imkanları, devletin ekonomik iktidarı tam anlamıyla sonrasında da bugüne kadar Hep birilerine bir şeyler kazandırmak, yeni şeyler kazandırmak için kullanıldı. Büyük servetler el değiştirdi. Bir yerden alınıp başka yere geçti. Şimdi galiba bunların hesabının görüleceği evreye giriyoruz. Evet, yani Türkiye büyük sıkıntılar yaşadı ve yaşanan sıkıntıların sorumluları hala hesap vermedi. Acılar yaşadı. O acıların sorumluları, suçluları hala hesap vermedi. Evet, yani ben kendi hisseme düşeni yaşadım. Yani yaşamaktan başka da bir şey yoktu. Ama bana düşen görevde bundan sonrası için, benim gibi düşünenlere görevde tekrar yaşanmaması için, o tarihin tekrarına fırsat vermemek için bunların hesabının sorulması. Nahak yere, suçsuz yere 4 yıl 2 ay hapis yattım ben. Sadece gazete makalelerinden meydana gelen iddianame ile beni yargıladılar. 4 yıl 2 ay hapiste tuttular. Bu ülkeye bedel ödetenler, bizlere bedel ödetenlere o bedeli aynıyla ödettireceğim. Yoksa bu hayatta bir miktar daha fazla yaşamanın, daha iyi yaşamanın, daha fazla şeye sahip olmanın hiçbir anlamı yok. Haksızlık ve zulüm düzeni kuruldu. Ben Allah'a şükür kendi hisseme düşenleri çok fazla abartmıyorum, çok fazla önemsemiyorum. Çünkü çok daha büyük acılar yaşayan insanlar oldu. Ama memleket görüldüğü gibi, şu anda görüldüğü gibi soyulup soğana çevrildi. Bugün Türkiye derin bir ekonomik krizin içinde debeleniyor ve bu ekonomik krizin sebebi de ekonominin kendi mantığını, kendi rasyonel kurallarını hiçe sayan o yolsuzluklar, işte ahbap çavuş kapitalizmi dedikleri yandaşların kayrılması, şunlar bunlar, denetimsiz, hukuksuz bir iktidar bütün ekonomik dengeleri alt üst etti ve çökertti. Bunların da hesabının sorulması lazım. Nerede durulması gerektiği konusunda bir tereddüt yaşamadım. Bundan sonra da karşılaşacağımız şeylerde ne kadarını yapabilirim bilmiyorum. Ne kadarı bana nasip olabilir bilmiyorum ama hesap soracağım. Evet, yani böyle bir şey öngörülebilir miydi? Türkiye'nin 2013'ten sonra girdiği o türbülans, daha çok onu genellemek lazım 2013'ten itibaren. Böyle bir şey öngörülebilir miydi sorusunun cevabını maalesef Yani bu konuda kendime de kızıyorum. Öngöremedim. Öngörmemiz de mümkün değildi. Fakat öngörülemeyen şey iktidarın yapacakları değildi. İktidar yapardı. Elinde güç var, araçlar var, yetki var. İktidar kendisini bu türbülanstan en güçlü şekilde çıkartacak her şeyi yapar. Yani düşünün, ya hapishaneye girecek yahut da zalim olacak. Bunun ortası bir yer yok. Zulmün her türünü uygulayarak iktidarda kalacak ve hapse girmeyi engelleyecek. Bu beklenebilir bir şeydi fakat bunu toplumun kaldıracağını, toplumun onaylayacağını doğrusu öngöremedim. Türkiye'nin sorunu iktidarın yaptıkları değil, yapabildikleri değil, iktidarın yaptıklarına, yapabildiklerine toplumdan gelen destekti. Bunun bir açıklaması yok, bunun bir mazereti yok, bunun bir meşrulaştırılacak, anlayışla karşılanacak bir tarafı yok. Evet, yani Peygamberimiz layık olduklarınızla yönetilirsiniz diyor. Demek ki bunlara layıkmışız. Toplum bunlara layıkmış ki böyle bir iktidara çok fütursuzca destek verdi. Netice biz ortada olduğumuz için, kendimizi sorumlu hissettiğimiz için karşılaştığımız şeylere sıradan insanlar, vatandaşlar artık bu ülkenin vatandaşı olarak maruzlar ve onlar neyle karşı karşıya iseler, bugünkü ekonomik krizi kastederek söylüyorum, fazlasıyla hak etmiş durumdalar. Öngörüm şu, dindarlık, muhafazakarlık çok büyük yara aldı. Ben insanlarda, tanıdığım insanlarda çok aleni, çok açık bir dinden uzaklaşma görüyorum. Daha çok dindarlıktan uzaklaşma. Yani dindarlık derken toplumla paylaşılan ortak değerler kastedilir çoğu zaman. Bunda çok ciddi manada bir gerileme var. Dindarlığın görünür tezahürlerinde, o yardımlaşma duygusunda, dayanışma duygusunda da bir azalma var. En görüneni de cami cemaatlerinde bir azalma var. Bunu şunun için söylüyorum. Yani dindarlıktaki görünür geri çekilişin yanında, beraberinde siyasal alanda muhafazakarlık adeta yok oldu. Şu anda muhafazakar ideolojiye mensup, muhafazakarlığı bir siyasi kimlik olarak savunacak bir siyasi aktör göremiyorum. Mevcut iktidar da zaten bunun çok uzağında, teknik, teknokratik bir oligarşik iktidar yapısına dönüştü. Yani bunun ideolojisi de yok, kimliği de yok. Sadece bir çıkar şebekesi gibi davranıyor ve bu çıkar şebekesi de Bürokrasiden, teknokrasiden gelen destekle ayakta kalıyor. Bunun siyasi ayağı yok. Muhafazakarlık öldü. Ben uzun süre muhafazakarlığın tekrar bir siyasi parti kimliği olarak dirilemeyeceğini, kendini gösteremeyeceğini düşünüyorum. Bu tabii beraberinde kimlikleri erozyona uğratıyor. Muhafazakarlık geri çekilirken laik kimlik de siyasi yelpazede birbirine zıttı muhafazakarlığın antitezi olarak ortaya çıkan laik kimlik de anlamını kaybediyor. Tabii ekonomik krizden neşet eden bir iktidar değişikliği gerçekleşeceği için yine uzun süre siyasi kimliklerden çok muhafazakarlık gibi, laiklik gibi, milliyetçilik gibi siyasi kimliklerden çok çıkar hesaplarına dayalı, bireysel çıkar hesabına dayalı, ekonomik piyasayla ilgili beklentilere dayalı, geçim standartlarıyla ilgili, yoksullukla ilgili endişelere dayalı siyasi tavırlar sergilenecek. Fakat ben doğrusu muhafazakarlığın aldığı yaranın, karşılaştığı erozyonun çok kalıcı olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de nereden baksanız 150 yıldır toplumun muhafazakar değerleri denilen dünya kendine iktidar imkanı bulmuştu. 2002'den itibaren 150 yıldır iktidarın tamamıyla uzağında olan bir kesimdi bunlar. 20 yıl boyunca kaldılar ve sahip oldukları, onları cazip hale getiren, etkileyici hale getiren ne kadar vasıf varsa hepsini erozyona uğrattılar, törpülediler. Camiler iktidar partisinin propaganda merkezlerine dönüşmüş. Bu dindarlığa çok zarar veren bir şey tabii. Dindarlık da Türkiye'nin yaşadığı bu 20 yıllık tecrübeden hissesine düşeni alacak ve yeniden itibar kazanmak için, yeniden işte dindar insan ahlaklı insandır eşitliğinin kurulabilmesi için uzun zaman geçmesi gerekecek. Şu anda toplumda dindar görünen insan üçkağıtçıdır, sahtekardır, hırsızdır algısı var. Çok yakın arkadaşlarım, çok değer verdiğim, hatta emek verdiğim arkadaşlarımdan çoğundan böyle bir dönemde, böyle bir dönem yaşanırken, bir de elim kolum kelepçeliyken ağır laflar duydum. Şey vardır, halk arasında bir laf vardır. İktidara karşı bir kırgınlığım yok. O kırgınlık değil. O başka bir şey. O hesap sorma faslından görülecek bir kalem. Yani orada kendi adıma bir hesap talep edemem. Orada bu milletin hukuku adına, gelecek nesillerin hakları adına bir hesap sormam lazım. Kendimle ilgili sadece sevdiğim, değer verdiğim arkadaşlardan gördüğüm tavırlar bir kırgınlık yarattı. Cezaevinden çıktıktan sonra 3 tane kitap yazdım. Bir tanesi cezaevinde tuttuğum günlükleri de içeren, onun hacmi kadar da yaşadığımız dönemi analiz eden, perde arkasında neler oldu, benim gözlediklerim, gördüklerim nelerdi, bunları açıklayan, ifade eden bir kitap yazdım. Siyasal bir analiz. Yani şeyin 15 Temmuz sonrasının öncesiyle beraber, sonrasını açıklayacak öncekilerle beraber. Bu bir tür bu dönemi yaşamış, tecrübe etmiş, biraz fazla da sıkıntı yaşamış biri olarak benim vazifemdi. Benden sonraki kuşaklara yaşadıklarıma dair bir şeyler bırakmaktı. Evet, Silivri Postası, adı Silivri Postası olan bir kitap yazdım. O da yaklaşık 450-500 sayfa civarında. Saygı duyduğum tek şey gerçek. Gerçeğe saygı duyarak yazdım her şeyi. Taraf tutmadım. Öfkeme, kızgınlığıma mağlup olmadım. Serin kanlı, soğukkanlı bir şekilde olan biteni anlamak ve anlatmak için uğraştım. Fakat bastıramıyorum. Öyle duruyor. Yaklaşık 1,5 sene önce bitti. Kütüphanenin rafında sakin bir şekilde yayınlanacağı zamanı, gün yüzüne çıkacağı zamanı bekleyerek uyuyor. Bir vefasızlık, kadir kıymet bilmezlik, nankörlük. Evet. Vefa gösteren arkadaşlarım da oldu. Onları çok ayrı bir yerde değerlendiriyorum hala. Vefa gösteren çok sayıda arkadaşım oldu. Arayan, kendi pozisyonunu riske atıp bana sahip çıkan, benim hukukumu savunan arkadaşlarım da oldu.